Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü akıllı cihazı sohbet videomuzun konusu mağaza arkadaşlar. Trumore mağaza. Trumore mağazaya girdiğimizde yenilikler var arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bugünkü çıkan yenilikler dijital ürünler ve abonelikler kısmı. Geçen hafta gelen kısımda erkek giyim koleksiyonu, kadın giyim koleksiyonu, seyahat koleksiyonu. Bu kısımlar arkadaşlar şu dört madde, dört bölüm yeni. Zaten aşağıdakiler vardı, onları biliyorsunuz. Dijital kuponlar, şarj ürünleri, lastik ve koruma ve bakım ürünleri. Burada paspaslar var, burada lastiklerimiz var. Burada da iki tip şarj ürünlerimiz vardı. Şu anda tek tipte arkadaşlar. O da güncellenmiş, stoklara girmiş. Ev tipi şarj kablosu yoktu, görünmüyordu. O da stoklara girmiş arkadaşlar. Onun da bilgisini vermiş olalım. Bizim asıl ilgilendiren bugünümüz, bugünkü konumuzun içeriği şu üç kısma odaklanacağız arkadaşlar. Erkek giyim koleksiyonuna tıkladığımızda tüm araçların renkleriyle ilgili arkadaşlar tişörtler eklendi. Burada kendi aracımızın rengi, Anadolu'ya girdiğimizde üzerimdeki de ona benziyor ama polo yaka olarak bu Togg değil arkadaşlar. Daha alamadık, sipariş vermedik. Şu anda sadece bir eleştiri, yani fiyatlar biraz yüksek kalıyor arkadaşlar. Tabii araca kıyasladığımızda bu araçlara iki milyon verildiğini düşündüğümüzde tabii tişörtler sekiz yüz doksan liraya düşüyor. bin küsür liradan, bin doksan dokuzdan ama yine de bana yüksek geldi biraz. Daha erişebilir olsaydı en azından araç alamayıp Togg'u seven diğer müşteriler de diğer insanlar da bu tişörtlerden alabilir ve hem tişört satıp hem de reklamını da yapmış olabilirdi Togg burada aracın. Daha fazla kişi Togg ürünleriyle piyasada, sokakta, mağazalarda gezdiğinde daha fazla bir reklam elde edebilirdi. Tabi buradan bir eleştiri olsun. Fiyatlar biraz yüksek kalıyor bence. Polo yakalar yedi yüz yedi yüz ellinin üzerinde olmamasını isterdim. Normal bisiklet yaka olanlar da arkadaşlar şöyle Pamukkale'ye girelim mesela, onda da. Aynı beden seçenekleri aynı. O da sekiz yüzden yedi yüz doksan dokuzdan yedi yüz on dokuza düşüyor. Yani bu polo yakanın da beş yüz civarlarında olmasını isterdim. Gerçekçi konuşmak gerekirse. Şöyle Anadolu rengimiz yine. Şöyle amblemler var. İşte arkada bir araç görseli. Önde Togg amblemi var. Yani tabii tasarımlar güzel. Kaliteli olduğunu düşünüyorum. Çünkü yüzde yüz pamuklu diyor arkadaşlar. Bakalım tekrar. Ürün özellikleri yüzde yüz pamuk diyor. Polo yakalara baktığımızda da arkadaşlar onların da arka sırt kısmında bir Togg amblemi var. Önde amblemi yok.
Kollarda var. Yani bisiklet yakadaki gibi araç tasarımı olabilirdi sırtta arkadaşlar ama farklılaştırmak istemişler sanırım. Tüm bedenler var. yüzde doksan altı pamuk, yüzde dört elastan karışımlı, polo yaka, kısa kollu, regular fit, Türkiye üretimi, kargo ücretsiz diyor arkadaşlar. bir üç iş günü içinde yurt içi kargo ile gönderilmektedir diyor. Beden bilgilerini de eklemişler. Şöyle sepete ekle dediğimizde mesela S'yi sepete git. Buradan K D V ile birlikte sekiz yüz doksan lira diyor. Ödemeye başla dediğimizde adres çıkıyor arkadaşlar. Ondan sonra fatura adresiyle ve teslimat adresiyle birlikte de siparişi tamamlayabiliyoruz. Yani bunlar da güzellikler, şirinlikler arkadaşlar. Markaya olan ilgiyi artırabilir. Yani tabii ki söylentiler çok fazla Togg üzerinde. Hem diğer markalar, markalarla olan kıyaslanma sürüyor. Hem özellik kıyaslanması hem yazılım kıyaslanması. Tabii iki senelik bir firma olduğu için bu eleştiriler elbette olacak. Ama gelişmeler hızla devam ediyor. Görüyorsunuz bunlar bile bir gelişmedir arkadaşlar. Markanın kendine güvenini gösterir. Müşteriye olan ilgisini, alakasını gösterir. Yani bunları hiçbir araç firmasında görmediğimiz şeyler. Ve kadın koleksiyonu da aynı şekilde arkadaşlar. Tüm renklerde, tüm bedenler olarak yine aynı şekilde var. Bir diğer konuda seyahat koleksiyonu arkadaşlar. Bunların da fiyatları biraz yüksek gibi ama yani bilmiyorum kalitesini kullanmadığımız için. Taşıma seti kısmı var. üç bin sekiz yüz yirmi beş T L istiyor. İçinde laptop, laptop kılıfı, şık tasarımı ve dayanıklı malzemesiyle bilgisayarınızı darbelere karşı koruyun. Saklama çantası, sağlığa ve çevreye dost iç yüzey kaplamasıyla size yardımcı olacak eşyayı gün boyu yanınıza taşır diyor arkadaşlar. İki malzeme çıkıyor içinde. Laptop kılıfı ve saklama çantası. Onları da şöyle göstereyim arkadaşlar. Yuvarlak bir bardaklık gibi, yani şu bölmeye koyulabilecek bir çanta, saklama çantası olarak geçiyor, fermuarlı. Laptop kılıfı da güzel, tablet de koyulabilir ölçülerine baktığımızda. Güzel, renki de güzel arkadaşlar. Ayder yeşiline benziyor. Burada bir eleştiri fiyatın dışında arkadaşlar, renklerin tüm araçlar için renk seçeneklerinin olmasını isterdik. Burada Ayder'in renginde satışa çıkmış, sunulmuş. Belki diğer renkler de gelebilir. Gelirse daha fazla satış da yapabilirler arkadaşlar. Ha, bunlar küçük, e, özellikler, küçük farklılıklar arkadaşlar. Şöyle tıkladığımızda seyahat seti de üç bin beş yüz elli beş lira. Bunun içeriğinde de neler var ona bakalım. Pasaport kılıfı, valiz etiketi, seyahat cüzdanı diyor arkadaşlar. Ya gerekirse bunları normal günlük hayatta da kullanılabilecek ürünler arkadaşlar. Seyahat cüzdanı olsun. Pasaport kılıfı.
Araç şeyini de benziyor arkadaşlar. Ruhsata da benziyor biraz ölçüsü. Bunlar da yenilikler arkadaşlar mağazacılıkta. Tabii Togg bunları bilmiyorum hangi firmayla işbirliği yaparak ürettiriyor ve satışa koydu. Ama e, ne olursa olsun yani yerli ürünler kullanılıyor, satışa çıktı. Bunlar da hem e, fabrikadaki üretimleri artırıyor diğer ürünlerin satışıyla birlikte yeni bir iş kapısı, yeni bir bölüm açılıyor mağazacılık. Yani burada da Togg iyi satışlarla ile daha fazla ilerleyebileceğini de düşünüyorum ben. Çünkü çok fazla talep gelebilir. Mağazada bu işin ikinci boyutu arkadaşlar. Aracı sattık bitti değil. İkinci kısım daha önemli. Servis ve mağaza bölümü. Yani bu aracın aksesuarlarını, özelliklerini yükseltmek için, aksesuarlarını rahat bulabilmek için, aracın ihtiyaçlarını karşılayabilmek için mağaza önemli. Ve servis ağı da önemli arkadaşlar. Her ilde sayıların her geçen gün arttığını biliyoruz. İnşallah daha fazla Togg üretimiyle birlikte hem servis hem mağazacılığında artacağını düşünüyorum. Konumuz bitti arkadaşlar. Videoları beğenerek izlediğinizi biliyorum. Yorumlarınız da çok mutlu ediyor beni. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım. Kanalda abone olursak sevinirim. Hepinizi seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.